Sayın Haber altmış bir izleyicileri, bir programda yine karşınızdayım. Bugün birkaç konu üzerinde görüşlerimizi aktaracağız. Bugün Trabzonspor'un kuruluşunun elli beşinci yıl dönümü. Trabzonspor iki Ağustos bin dokuz yüz altmış kuruluş yıl dönümü olarak kutluyoruz. Aslında Trabzonspor'un e, kuruluşu kuruluşu iki Ağustos bin dokuz yüz altmış değil de Trabzonspor'un gerçekteki kuruluşu birleşen kulüplerin ilkinin kuruluş tarihidir. O da bin dokuz yüz yirmi bire tekabül eder. bin dokuz yüz yirmi bir İdman Ocağı, bin dokuz yüz yirmi iki bir sonraki İdman Gücü ve diğer kulüpler Trabzon'da kuruldu. Çünkü Trabzonspor kulübünü Trabzon'daki spor e, severler, Trabzon eşrafı bir araya gelerek kurmadı. Trabzon'daki kulüpler birleşti ve Trabzonspor kuruldu. Dolayısıyla birleşen kulüplerin yöneticilerinin bir kısmı Trabzonspor'da kurucu oldu. Şimdi e, dünyada e, bu tür birleşmelerde genelde e, birleşen şirketlerin, ki kulüpleri de pek bilmiyorum ama şirketlerin, birleşen şirketlerin e, ilk önceki ilk kuruluş, kurucu, ilk şirket, ilk kurucu şirketin kuruluş tarihi kabul şey edilir, e, tescil edilir. Mesela Mercedes-Benz, e, Benz'den Mercedes firması birleşti. bin dokuz yüz yirmili yılların sonunda yirmi yedi yirmi sekiz o tarihlerde yanılmıyorsam. Ama kuruluş tarihi bin sekiz yüz doksan küsürdür. Niye? Benz firması daha önce kuruldu. Mercedes'ten Benz birleşti. Dolayısıyla kuruluş tarihini geriye götürdüler. Trabzonspor'daki kuruluş tarihi benim yıllardan beri savunduğum olaydır. bin dokuz yüz yirmi bir'dir. Ondan önce her ne kadar Trabzon'da e, futbol e, kulüpleri e, gayri resmi olarak e, kurulsa da asıl kuruluş tarihi yirmi bir'dir. Ama ileride inşallah yirmi bire Trabzonspor'un kuruluş tarihi çekilir. E, bugün e, tabii birleşip kurulan Trabzonspor'un ki ilk birleşme bin dokuz yüz altmış yedide olmuştur. İkinci birleşme altmış sekizde ve ikincisi tescil edilmiştir. O da elli beştir. İlki e, tescil edilseydi bugün e, elli altıncı kuruluş yıl dönümünü kutlayacaktık.
Evet, e, Trabzonspor'umuzun kuruluşunu yirmi birde olsa elli beşte olsa e, biz de kutluyoruz. Trabzonspor taraftarlarına Trabzonspor'un daha büyük başarılar, daha büyük sevinçler e, tattıracağına gönülden inanıyoruz. E, bu, e, bu Trabzonspor'un Şampiyonlar Ligi'nde ki e, eleme maçındaki rakibi Danimarka Kopenhag ve Trabzonspor Kopenhag'ı da tahminim o ki geçecek ve Şampiyonlar Ligi'ne katılacaktır. Tabii bugün e, birkaç konu üzerinde özellikle görüş belirtmek istedim. E, e, Trabzon turizm, son yıllarda Trabzon'da turizm büyük bir gelişme gösterdi. Trabzon'da özellikle Arap turizmi, Arap turizmi olarak nitelendirilen bu turizm de Trabzon'da büyük bir e, ekonomik olarak büyük kente baştan başa her yönüyle bir katkı sağladı. Trabzon'daki Arap turizminin başlangıcında ilk temellerini atan rahmetli Recep Kızılcık'tı. Ee, Recep Bey zamanında e, o günkü e, turizm e, il müdürü, Trabzon'daki yetkililer e, büyük bir gayret sarf ettiler ve bir altyapı oluşturdular. Bugün onun meyvesini topluyoruz. Ancak tabii burada özellikle esnafımızın bir bölümü e, çok yanlış işlere e, yönelmiş vaziyette. Yanlış dediğim olay şu. Şimdi yerli veya yabancı bir müesseseye gittiği zaman e, müessese sahibi yerli ikinci plana itip yabancı yöne alıyor. Arabı öne alıyor ve istediği fiyatı uyguluyor. Halbuki geçen programlarda da söyledik. Bazı kurumsal firmalar e, internet sitelerinde, özellikle Instagram'da menülerini duyuruyorlar. Yani e, kurumsal olarak firmalar çorba kaç lira, çay kaç lira, Arap bakıyor, internetine bakıyor, açıyor, sayfasına giriyor. Diyor ki Trabzon Belediyesi'nin mesela şurada göstereyim. Trabzon Büyükşehir Belediye'nin Trabitaş'ın şeysi var, menü listesi var. Diyor ki günün çorbası diyor. Uzungöl'de mesela otuz lira, Trabzon'da veyahut da buradaki başka bir şeyinde yirmi lira. Yani bir menüsü, menü yani şeysinde menü olarak fiyatını koyuyor. Şimdi bütün lokanta, esnaf, satıcı mutlaka e, sosyal medya üzerinden say, kurumsal olarak bir firmalarının sayfalarını e, oraya yerleştirmeli. Çünkü Araplar artık İnternet üzerinden alışverişi de yapıyorlar. Yani bakıyorlar internete, diyorlar ki ben Uzungöl'e gideceğim. Uzungöl'de hangi otelde kalacağım veya Trabzon'da hangi otelde kalacağım. Bakıyor şey internette otellerin fiyatlarını, ona göre tercih yapıyorlar. Veya yemek için yemek bir yere gidip yemek yiyecekler, kahve içecekler. Yine internette bakıyor, orada fiyatları görüyor ve orayı tercih ediyor. Bunun, bunu yapmayan esnaf, yani site şeydeki internete girmeyen esnaf, orada sayfa yapmayan esnaf, bu tabi biraz fiyat arttırımı yapıyor. Bu da büyük e, şeylere, eleştirilere neden oluyor. Bu e, eleştiriler tabi Trabzon'daki bu turizmin e, baltalaması anlamına gelir. Neye baltalaması anlamına gelir? Ha, biri diyor ki ya falan geldi işte falancılara kazık attım. Öbürü geldi ya burada fiyatlar on lira, burada elli lira. on lira elli lira fiyat olabilir ama asıl olan o şeysi olması, menü listesi olması lazım. Menüyü yaptıktan sonra bir sorun çıkacağını sanmıyorum. Tabii Trabzon'da e, turizm geliri açısından Güney'le Ege bölgesiyle Trabzon karşılaştırdığımızda veyahut İstanbul'u karşılaştırdığımızda İstanbul'la Trabzon'daki e, turistin bırakacağı para ile güney sahillerinde bıraktığı para arasında da çok büyük bir fark var. Güneyde bir Antalya'da Avrupalı turist geliyor, bir otele para veriyor. Esnafa para vermiyor, dışarıya para vermiyor. Havaalanından iniyor, otobüs alıyor, şeysine getiriyor. E, oteline getiriyor. Ama Trabzon'da öyle değil ki. Trabzon'da otelinde kalıyor, piyasada yemek yiyor. Yani tam pansiyonluk bir durum söz konusu. Dolayısıyla bunu Trabzon iyi değerlendirmesi gerekiyor. Bu değerlendirmede nasıl olacak? İşte fiyatları yüksek de olabilir, alçak da olabilir. Önemli değil. Kahveyi on liraya da satabilir, elli liraya da satabilir. Ama asıl olan o menüsünü şeysine, sisteme girmesi gerekiyor. Müşteri meydanda geldiği anda eğer sistemi yoksa bile şöyle yemek yiyenin önüne menü listesinde fiyatları da karşısında olması lazım. Bu çok önemli. Tabii bunun ötesinde yine geçtiğimiz programlarda birkaç konuya daha devam et, şey ettik, temas ettik. Trabzon'un e, merkez ile merkeze bağlı eskiden köy olan, şimdi mahalle olan yerleşim birimlerindeki yol sorunu var.
Trabzon e, Uğurlu Mahallesi'nin e, Aktoprak Uğurlu arasında dört kilometrelik yol on beş senedir hala daha yapılmadı. Devam ediyor. Diğer taraftan Karşıyaka Uğurlu yolu dört kilometre on yıldır devam ediyor. Hala yapılmadı. Halbuki memlekette şimdi Bakan Karaosmanoğlu Trabzonlu. Karayolları Genel Müdürü e, Abdullah Uraloğlu Trabzonlu. Yani Trabzonlu demek ki bakan veya genel müdür olması bu e, yarım yarım kalmış e, yolların tamamlanmasının e, tamamlanmasını sağlamıyor. Hala da böyle e, devam ediyor yapım. Yani bu yolların bir an önce yapılması gerekiyor. Şimdi bir de e, tabii siyasi olarak böyle bir baktığımızda şu anda milletvekilleri genelde sahada dolaşıyorlar. E, muhalefet daha e, böyle aktif görünüyor. İktidar da e, tam kadro olmasa bile bazı milletvekilleri işte ziyaret üzerine ziyaret yapıyor. Daha milletvekillerinin koşması, tatil döneminde koşması, koşuşturması, ziyaretleri önemli de abi e, bir de böyle bakıyorsun, şimdi tamam koşuyor, öbüründen toplanıyor. İnsanlar her gelene sarılıyor. Şey belirtmiyor, görüş de belirtmiyor. Yani e, ne olacak şimdi, seçim yaklaşıyor. Kamuoyu yoklamaları yapılıyor. E, böyle anketlere katılanların üçte biri neredeyse tarafsız görünüyor. Aslında tarafsız görünmeleri, yani henüz karar vermedim diye anketlere cevap verenler aslında önemli bölümü cevabı vermişti kafalarında. Fakat e, şey etmiyor, kendilerini deklare etmiyorlar, taraf olduklarını belirtmiyorlar. Onun için bu seçim önümüzdeki süreçte işte muhtemelen Mayıs ayında, eğer Mayıs olmasa Haziran'da yapılacak olan seçimde Türkiye bir dönüm noktasında. E, milletvekillerinin şu anda koşturması da o yönde. E, bunun ötesinde tabii Trabzon'da gene e, geçtiğimiz programlarda söyledik. Çoğu arkadaşlar e, Beşirli'deki Gülcemal projesine karşı olduklarını beyan ediyorlar. Aslında Beşirli'deki Gülcemal projesi Trabzon'un e, gelişmesine, büyümesine katkı sağlayacak önemli bir dolgu projesidir. Her ne kadar projesi hazırlanmasa dahi Beşirli'deki Gülcemal'deki denizden kazanılacak olan arazi E, herhalde Akyazı'daki e, sekiz yüz dokuz yüz dönümlük araziye eşdeğer bir alan olacak. Bu alan Trabzon'un denizle buluşmasını da, kent merkezinde denizle buluşmasını sağlayacak ikinci bir bölge. Birinci bölge Ganita bölgesi. Gerçekten Büyükşehir Belediyesi Murat Bey Ganita projesine büyük önem verdi. Proje devam ediyor. Ganita'da ki fark dünden bugüne yapılan işleri göz önüne aldığımızda gerçekten önemli bir iş yaptı, yapılmış oluyor orada. Bu e, Beşirli'ye doğru da devam ettiği anda Trabzon ikinci bir bölgeyi kazanmış olacak ki burada asıl olan, asıl olan hadise burada yapılacak olan projenin bir e, oldu bittiye getirilmemesi, ısmarlama proje yapılmaması, yarışmayla bir proje ortaya çıkması. Eğer Büyükşehir Belediyesi Beşirli'de, Gülcemal'de yarışmayla bir proje ortaya çıkartırsa bu Trabzon'un geleceği açısından çok önemli, çok önemli bir hizmet olacaktır. Neden derseniz, çünkü sahilde e, insanların gezip tozacağı şu andaki alan çok dar Beşirli bölgesinde. Ama bu dolgu alanı ile birlikte, orada yapılan küçük limanla birlikte o alan gerçekten çok geniş. Düşünün, o alanın bir yeşillendirilmesi, o alanın bir e, park, bahçe, sosyal donatı alanları ile birlikte e, düzenlenmesi Trabzon'un gerçekten e, önünü açacak bir olaydır. Nasıl e, çokları başlangıçta eleştirmiş olsa dahi Botanik Park'ın e, Trabzon için ne derece önemli olduğu bugün ortaya çıkıyor. Çünkü gidiyorsun oraya akşama kadar, akşam yani bu özellikle yaz aylarında tıklım tıklım. Bir e, güneyde önemli bir mekan. Ortahisar Belediyesi'nin bir e, Mamat projesi vardı. Gerçi güdü, e, kaduk kaldı. Yani henüz daha bir şey yapılmadı. Belki biraz da zordur orayı yapmak. Biraz da uzaktır ama oradan önemlisi, daha önemlisi bir kere Gülcemal projesi kesinlikle. İkincisi tabii e, bir de e, Akyazı Stadı'nın e, stadının Trabzonspor Gençlik ve Spor'dan olduğu gibi devralması gerekiyor bana göre. Trabzonspor ne yapıp yapıp bu stadı e, şeyden alıp kendi şeysine getirmesi gerekiyor. Uzun süreli otuz yıllığına, kırk yıllığına, elli yıllığına kiralaması gerekiyor. Ve stadın altında da Trabzonspor bir düzenlemeye gitmeli. Yani stadın altında e, çok önemli boş alanlar var.
Fi tarihinde e, Kore'ye gittiğimizde Seul Stadı'nın altında düğün salonlarından, restoranlardan, eğlence mekanlarından, otoparklardan tutun da onca farklı alan stadın altında. Yani stat on beş günde bir e, müsabaka oynanıp e, işte otuz kırk bin kişinin o müsabakayı seyredeceği bir mekan olmaktan çıkıyor. yirmi dört saat yaşanabilir bir mekan haline getirilmiş. Bu e, dünyanın belirli yerlerindeki statlarda da aynı şeyler söz konusu. Trabzonspor o bağlamda e, Avni şeysini, Akyazı stadını kesinlikle alıp e, mutlaka bir proje tadilatına gitmesi gerekiyor. Özellikle türbinlerin altında, düğün salonundan, bilmiyorum yani orada mimari şeylerde çok direk var mı yok mu ama dış kenarda olur. Düğün salonu yapabilir, kiraya verebilir, restoran yapabilir, kafe yapabilir, iş yeri yapabilir ve Trabzonspor mutlaka ama mutlaka stadın altında bir düzenlemeye gitmeli. Çünkü e, stadın altında yapılacak bu düzenleme stadı yirmi dört saat yaşanabilir bir stat haline getirir ve Trabzonspor buradan da büyük bir gelir elde eder diye düşünüyorum. Evet, bu hafta böyle e, bir kısa geçtik e, bu sıcak e, mevsimde. Bizi e, izlediğiniz için e, teşekkür ediyoruz.